Yeni Şafak yazarı Hayrettin Karaman, kur korumalı T L mevduat hakkındaki tartışmalara katıldı. Karaman, örtülü faiz iddialarına ilişkin tartışmalı açıklamalarda bulundu. İçeriden ve dışarıdan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı düşürmeyi dava edinmiş olanların oyunları yüzünden altın ve döviz fiyatları çok hızlı bir şekilde yükselmeye başlayınca o çevreler ellerine ovuşturmaya, bir kısmı iktidar, bir kısmı intikam, bir kısmı da sömürü hesapları yapmaya koyuldu. Alınan zamanında ve yerinde tedbirlerle fiyatlar normalleşme yoluna girdi. Bu defada devletin ödemesinin faiz olup olmadığı tartışması ortaya çıktı. Bazı hocalar devletin ödemesinin faiz olduğu kanaatinde. Ben bu kanaatte değilim. Devletin ödemesi hibedir diyorum. Kur korumalı mevduat hesabına bir yorumda Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü'den geldi. Cübbeli, kur korumalı mevduat hesabına kesinlikle haramdır dedi.
Hükümetin açıkladığı kur farkıyla ilgili e, soruyorlar. Faizli bankalarda şu anda bu şey e, beyan edildiği için faizli bankalara da Müslümanın para yatırması caiz olmadığından dolayı şu anda buna caiz denmiyor.
Diyanet İşleri Başkanlığı, kur korumalı T L vadeli mevduat sistemine ilişkin fetva verdi. Diyanet'in telefonla fetva hizmeti verdiği Alo yüz doksan fetva hattı üzerinden, kur korumalı T L vadeli mevduat hesabı kullanmanın dini hükmüne yanıt verildi. Diyanet'in vadeli mevduat hesabına ilişkin verdiği fetvanın anımsatıldığı yanıtta, aynı fetva geçerli. Dinen aynı hükümlere sahip. Vadeli mevduatta da faiz geçerli, kur korumalıda da. Sonuçta banka fazlalık veriyor, yani faiz tahakkuk ediyor. Bu yüzden sakıncalı, haram denildi.